Gündemi olarak bugün de pandemi sürecinde esnafın e, durumunu e, soracağız. E, iş insanlardan Metin Aslan'la.
Aslında.
E, Sayın e, Aslan, bu pandemi sürecini e, bir hem esnaf olarak hem bir iş insanı olarak e, Diyarbakır'da sizleri nasıl etkiledi ve Diyarbakır'daki esnafları, iş insanları?
Evet. Teşekkür ediyorum öncelikle. Hoş geldiniz. Şimdi tabii diğer e, küresel bir salgın olan pandemi sürecinde herkesin etkilendiği gibi bizler de etkilendik. Bütün sektörlerde olduğu gibi eğitim sektörü de etkilendi. Yani en son e, Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası'nın verilerine göre iki bin yirmi yılında iki yüz yirmi dokuz şirket kapanmış. Yani resmi kapanışını vermiş. Ama aktif olup da fiili olarak kapanan kurumlar da var. Mesela bizim de kurumumuz aynı zamanda Ticaret ve Sanayi Odası'nın üyesi olmasına rağmen resmi olarak kapanmamış ama bir fiil olarak üç dört ay boyunca kapalı kalmak zorunda kaldık iki bin yirmi yılında. Özellikle Mart ayının biliyorsunuz ortalarından sonra, e, Türkiye'de yaygın hale geldi pandemi süreci ve bu süreçle birlikte, e, uzun süreli sokağa çıkma yasakları, ondan sonra, e, kurumların kapanması vesaire, işte şirketlerin kapanması söz konusu oldu. Mesela Diyarbakır Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın verdiği en son bilgilere göre de üç bin işletme kapandı. Özellikle hizmet sektöründeki işletmeler. otuz bin insan bu şeyde pandemi sürecinde işsiz kaldı ve ekonomilerini yani idame ettiremediler. Bu süreç tabii, e, bütün kurumları etkilediği gibi, e, eğitim sektörünü, hizmet sektörünü, işte lokantalar, restoranlar, ondan sonra kafeler falan bunları da etkiledi. E, Diyarbakır'ın en önemli lokomotif sektörlerinden birisi inşaat sektörü. Ondan sonra yine otomotiv sektörü öyle. Bu nispeten, e, iki bin yirminin Haziran ayında, tem-, şey, Mayıs, Haziran aylarında falan biliyorsunuz konut kredilerinin faizlerini düştü, düşürdüler. Konut kredi faizlerinin düşmesiyle birlikte konut satışları canlandı. O ve işte otomobillerin alım satımları canlanınca piyasaya biraz nakit akışı oldu, hareketlenmeler oldu. O dönem biraz canlı oldu ama bir bütün olarak şimdi baktığımızda o bile geçici bir şeydi, yani sonuna kadar gitmedi. Tabii bu, e, kurumumuzun kapalı olması dönemde devletin verdiği bazı destekler de oldu. Ama maalesef devede kulak şeklinde kaldı. Yani işte işsizlik ödeneği, işsizlik maaşıdır, ondan sonra kısa çalışma ödeneği, bunların da bazı şartlara tabi olması gerekiyordu. İşte günlük ortalama otuz dokuz lira bir destek veriliyordu. Ee, şimdi işsiz işçi sonuçta çalışmasa da bizim emektarımızdır. Biz onun geçimini sağlaması için, yaşamını idame ettirmesi için maaşını tam ödedik. Yani o devletin verdiği paranın dışında fark olarak da ödedik ve Kapattık ama bu tabii bizi zorladı yani. Mesela diyelim kiradır, diğer personel ücretidir, görünmeyen giderler falan. Bunlar ortalama aylık nereden baksanız yirmi bin lira civarında bir gider oluyordu. Gelir olmayınca bunlar işte dört beş ay sürünce ortalama altmış yetmiş bin lira, seksen bin lira civarında bir kaybımız oluştu. Bu da direkt bizim daha önceki birikimlerimizi harcamamız, borçlanmayla sonuçlanıyor tabii. Bu ister istemez etkileniyor.
Ee, Sayın Aslan, aynı zamanda bir eğitim kurumunuz, iki şubeniz var sanırım. Bir ofiste bir de Dicle Kent'te.
Evet.
Bu e, iki eğitim kurumunuz pandemiden önce yani kaç yıldır açmışsınız? E, ve pandemiden önce ne kadar öğrenciniz vardı? Pandemiyle beraber e, öğrenci sayınız şu an ne durumda?
Tam da ben ona değinecektim. Ee, EnglishAdress e, eğitim kurumumuz, kursumuz beş yıllık bir e, şey kurum. E, tabii Dicle Kent Şube iki yılını tamamladı. İkinci yılını bitirdi. E, ilk yılda yeni olmamıza rağmen çok güzel bir çalışmayla iki yüz iki yüz yirmi civarında kursiyerimiz vardı. Kurumda bu kursiyerlerimizden çok iyi bir çalışma yürütüyorduk ama ondan sonra tabii pandemi süreciyle birlikte tamamen kesildi. Yani çünkü kurum kapanmak zorunda kaldı. Ee, Allah'tan bizim şeyimiz vardı, yani kurumsal altyapımız güçlü olduğu için online sistem, ondan sonra e, uzaktan eğitim altyapımız güçlü olduğu için bir kısmını o şekilde idame ettirebildik ama çocuk gruplarıdır, genel İngilizce grupları maalesef sürdürülemedi. Tabii burada e, sonradan Ağustos, Eylül gibi tekrar kurumlar açılmaya başladı ama toparlanma süreci biraz zaman aldı. Ee, işte hemen hemen sıfırlanan e, kursiyer sayımız e, Ağustos, Eylül'le birlikte yavaş yavaş toparlanınca yine yüzü buldu. yüz yüz on e, kursiyerimiz oldu. Tekrar e, bir kapanma süreci yaşandı. İşte eğitimlerin tekrar online'a geçmesi söz konusu olunca yine de ister istemez e, kursiyer sayımız düştü. Yani şu an itibariyle altmış civarında bir kursiyerimiz var. Ee, tabii bu aşılama sürecinin devam etmesi, ondan sonra e, havaların ısınmasıyla birlikte sürecin düzeleceğini bekliyoruz. iki bin yirmi bir yılı inşallah şey geçer, yani biraz daha olumlu geçeceğini düşünüyoruz.
Ee, Sayın Aslan, e, biliyorsunuz e, okullar da baş, açılmaya başladı kısmen de olsa yüz yüze eğitim. Buna ilişkin hem okullarla hem dershanelere ilişkin e, aynı zamanda e, kaygılar da var, eleştiriler de var.
Evet.
Yani sizler dershaneler olarak yani bu kaygıların, velilerin kaygılarını giderebilmek açısından işte aşılamadır ve işte hijyenik açısından olsun birçok konuda e, sizin ne tür önlemleriniz oldu ve e, önerileriniz nelerdir? E, Eğitim camiasına?
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi <clears throat> bu pandemi süreci başlamasıyla birlikte biz kurumda tabii bunun önlemlerini aldık. Yani hem ilaçlama süreci, ondan sonra e, kurum içerisindeki kurallara uyma anlamında işte hijyenik e, bazı ürünlerin e, kullanılması, ondan sonra mesafenin korunması anlamında o önlemleri de aldık tabii. Şimdi bunlar ister istemez maliyete yansıyor. Daha önce yirmi kişilik sınıflar şimdi mecburen on kişilik sınıflar haline dönüştü. Ama biz e, şey konusunda artırım yapamadık. Yani ücret konusunda çok fazla artırım yapamadık. Çok cüzi bir artış veya hiç artış, artış olmadığı şekilde oldu. Olmayacak şekilde oldu. E, buna rağmen tabii ailelerin kaygısı var. Yani çocuklarımı gönder, gönderirsem acaba bu hastalıktan etkilenir mi işte ya da eve bu hastalığı bulaşır, bulaştırır mı gibi bazı kaygıları var. Bu kaygılar tabii şey değil, yani bizim anlayışla karşı, karşıladığımız kaygılardır. Bunun tam giderilmesi için tabii aşı sürecinin bitirilmesi, işte biliyorsunuz bu önümüzdeki dönemde öğretmenlere aşı yapılması planlanıyor. Bu aşılama süreciyle birlikte <clears throat> muhtemelen eğitim e, sektöründe de çalışmalar yerine oturur. Yani mesela yüz yirmi civarında özel okul var Diyarbakır'da, kurs sayısı da hemen hemen o civarda. Bunlar dikkate alındığında ciddi bir e, işsizlik sorunu var. Yani Diyarbakır'ın işte en son açılan nüfus bilgilerine göre genç, yani daha sonra ortalama yaş Türkiye'de otuz iki iken Diyarbakır'da yirmi dört yaş.
Evet.
Yani bu ne kadar genç bir nüfusa sahip olduğumuzu gösteriyor. Genç işsizlik oranı işte Türkiye'deki işsizlik oranı yüzde on üç iken Diyarbakır'da yüzde yirmi, yirmi beş, yirmi beş hatta otuz civarındadır. İş, genç işsizlik oranı ise Türkiye'de yüzde yirmilerdeyken Diyarbakır'da yüzde kırk beş ellilerde. Yani gerçekten zaten daha önceki işsizlik oranlarına bir de bu pandemi süreci gelince gerçekten e, sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Hatta belki de duyuyorsunuz basından, yayından işte intihar olayları, diğer geçim sıkıntıları falan. Gitgide sosyal e, sorunlar haline de gelmeye başladı yani.
Ee, Sayın Aslan, sizin dershanenizde hangi branşlar var e, ve hangi sınıfları açıyorsunuz?
Evet.
Onun konuda bir.
Bizim kursta şöyle e, çocuk grupları var. Yani anaokulundan tutun, ana sınıfından e, yedinci sınıfa kadar çocuk gruplarını alıyoruz. Bir de genel İngilizce'de işte kurlar var. Mesela üç ay süren kurlarımız var. A bir, A iki, B bir, B iki gibi, C bir, C iki gibi kurlar, genel İngilizce kurları. Bir de sınav gruplarımız var.
Üniversite sınavlarına hazırlanan, özellikle yabancı dil ağırlık puanıyla üniversiteye yerleşen öğrenciler bu alanda hazırlanıyorlar. Ee, bir de YÖKDİL Y D S gruplarına, işte sınav gruplarına hazırlanan arkadaşlarımız da yine kayıtlarını yapıyor. Bu şekilde yardımcı olabiliyoruz.
E, hangi e, yabancı dersler var e, her iki şubenizde?
Yani söylediğim gibi bu, e, genel İngilizce gruplarında daha çok İngilizce, genel İngilizce öğretmeye yönelik. Çocuk gruplarında ise, e, okuldaki müfredata uygun, paralel şekilde gidecek şekilde programlar yapılıyor. Onu tabii hocalarımız, e, planlıyorlar her yıl dönem başında. Ondan sonra YÖKDİL ve Y D S grupları daha çok yüksek lisans yapan öğrencilerin, e, e, yabancı dil hazırlıkları için yapılan çalışmalardır.
Ee, Sayın Aslan, yani hem siz yani eğitim kurumu olarak ve birçok eğitim kurumları bu süreçte etkilendiğinizi söylediniz. Çok da e, cüzi bir destek bulduklarını.
Evet.
E, bu gide yani e, bundan sonra hani bu bir öneriniz var mı hükümete, yetkili kişilere, işte hani bu kayıplarınıza ilişkin ve şey de belirttiniz. Ee, Diyarbakır'da sizin eğitim camiasının dışında da birçok kurumların kapandığını, birçok e, iş yerlerinin kapandığını, işsizliğin devam ettiğini, Diyarbakır'ın nüfusu da e, bir milyon,
Evet. bir milyon sekiz yüz bine yakın.
bir milyon sekiz yüze bir yakın bir nüfus ve ciddi sorunlar var.
Evet, doğru.
Bunları hepsini bir arada değerlendirirsek e, nasıl bir çözüm öneriyorsunuz bir iş insanı olarak, Diyarbakırlı olarak?
Yani şöyle aslında bunu belki sizler de duymuşsunuz. Mesela gelişmiş ülkelerde bir örnek vererek söyleyeyim. İşte Londra'da bir arkadaşımızın restoranı var. E, bu pandemi sürecinde uzun süre kapalı kalmıştı. Sonra gitti kepengi açtı, orada çek gördü. Yani on bin sterlin civarında şey çek, e, hatta pardon altmış bin sterlin civarında bir çek gördü ve bu Diyarbakır, şey, Türkiye, şey, T L'ye çevirdiği zaman altı yüz T L, altı yüz bin T L'ye denk gelen bir rakam. Yani küçük bir işletmeye bile bu kadar büyük bir destek verilirken işte Türkiye'de maalesef dediğim gibi yani devede kulak kalan, e, desteklerle sürdürülmeye çalışıldı. Ve birçok arkadaşımız deyim yerindeyse kendi ceplerinden bunu karşıladılar veya borçlanarak karşıladılar ama borçlanma, borçlanan arkadaşlarımız da şimdi ödeme zamanı geldi. Ödemedikleri zaman da ya icralık olacaklar ya da işte sıkıntı yaşayacaklar. Yani bu, bunları ma-, maalesef yaşıyoruz toplumda da. Yani tabii devletin bu anlamda ciddi desteklerini bekliyoruz. Yani hem kira desteğidir, ondan sonra, e, çalışanların iş yapmadığı dönemlerdeki vergisidir, diğer, e, desteklemelerin biraz daha artırılmasını bekliyoruz. Bu yönde destekleme olursa biraz rahatlar yani sektörler.
Sayın Aslan, e, sorularımıza verdiğiniz cevap için biz Ötekilerin Gündemi olarak teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. En son olarak da şunu söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılı sonu yirmi bir ile bitmesi vesilesiyle bana umut veriyor şahsen. <laughs> İnşallah çok verimli olacağına inanıyoruz. E, tabii bu sürecin maalesef yaşadığımız çok sıkıntılı bir dönem oldu. Dostlarımızı, arkadaşlarımızı kaybettik. Yakınlarımızı kaybettik. Onun yanında ticari kayıplar belki de en son gelebilecek şeyler. Bu e, yaşanan acı olaylarla birlikte aslında iki bin yirmi yılı ma-, maalesef kayıp yıl olarak geçti şeye, e, literatürlere. İnşallah bu yıl önümüzdeki dönem umut veren bir yıl olur. Biz de teşekkür ediyoruz röportaj yaptığınız için. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
İki cümle arasında zaman farkı olmadığı için Bursa'yı rahatlıkla eleyebiliriz gençler. Ve having to yapısını zorunlu vermek için anlamsal olarak uymuyor. Çünkü anlamda biz ne söyledik? Otele girer girmez etkilendik. Burada zorunluluk anlamı olmadığı için Adana şıkkını da eleyebiliriz. Ceyhan'ın ilk tarafı çok güzel uydu. İkinci tarafa baktığımızda first görüyoruz. Zaten first ilk kez demek ve first her zaman Betül'cüm nerede kullanılırdı? Simple past tense ile beraber kullanılırdı ve cevabımız Ceyhan ediliyor. On'la başladığı için. On cümle başında kullanıldığında genellikle as soon as, when ve once bağlaçlarının kısaltması olarak kullanılır. Ee, ve biliyoruz ki bizim edatlarla sadece gerundlar devam ettiği için Diyarbakır'daki to'lu ve Edirne'deki to'lu yapımızı eleyebiliriz. Üç şıkkımıza kaldık. Adana, Bursa, Edirne'ye, Ceyhan'a baktığımızda Adana'da zorunluluk bir anlamı var. Cümleyi çevirdiğimizde bize zorunluluk lazım olmalı. Having kısmına baktığımızda hatırladığımız kadarıyla having yapısını biz iki cümle arasında zaman farkı olduğunda veriyorduk. Ve Ceyhan'da da zaten I N G'li yapımız var. Cümleye bakalım. Diyor ki biz otele girer girmez mekandan etkilendik anlamı olduğu için cümle arasında bir zaman farkı yok ve zorunluluk anlamı da yok. O yüzden entering yapısı çok güzel uyuyor. Ve ikinci tarafa da baktığımızda first yapısını görüyoruz gençler ve first ilk kez anlamını veren tense'imiz hangisiydi? Simple past tense'ti. O yüzden e, gerçekten on edat olduğu için biliyorsunuz e, gerundlarla kullanılır. O yüzden Diyarbakır ve Edirne şıkkını direkt eleyebiliriz. Having to enter bizim e, have to zaten neyimizde bizim modal olarak biz zorunluluğumuzu belirtiyordu. Having enter Meltemci neydi having enter? Biliyorsun e, zaman farkı olduğunda having yapısını kullanırdık. Birazdan anlama gideceğiz ve direkt I N G'li bir yapımız var. Cümleyi çevirdiğimizde ne söylüyor bize? Otele as soon as girer girmez ne oldu? Mekandan etkilendik anlamını verdiği için bir kere paralel bir anlam var birinci cümle arasında. O yüzden sizler de hoş geldiniz. Ben Hilda Yazıcı. English Adress'te İngilizce öğretmeniyim. Artı olarak eğitim koordinatörüyüm. yüzüncü Üniversitesi mezunuyum.
Evet.
Yazıcı, e, son zamanlarda biliyorsun birçok ilde de Diyarbakır'da da özellikle e, baktığımızda e, yabancı dile bir ilgi var. Özellikle hem öğrencilerde hem halkta. E, sizin dershaneye ilişkin e, öğrenci ilgisi nasıl bu konuda?
Şöyle, dediğiniz gibi aslında şu an, ııı, Türkiye genelinde zaten dile, ııı, yönelme çok fazla oldu. Artık, ııı, iş imkânı olarak da dil biraz, ııı, istedikleri için dil olarak bayağı bir talep oluşuyor. Bu ülke genelinde var. Diyarbakır genelinde de çok fazla olmaya başladı. Çünkü son yıllarda Diyarbakır'da kurslar daha fazla artmaya başladı dil taleplerinden kaynaklı. Biz de, eee, kurumumuzda zaten şu anda sadece, ııı, üniversiteye hazırlık dil olarak değil, hem çocuk grubumuzun, ııı, hem çocuk gruplarında hem, eee, genel İngilizce olarak üniversite öğrencilerimiz öğ- dili öğrenmek istiyorlar ya da, ııı, Y D S sınavı hazırlık için kullanılması için şu anda dil için geliyorlar.
E, yani hangi seviyeleri alıyorsunuz? E, özellikle üniversite hazırlanana kadar hazırlık aşamasında e, hangi sı- sınıflardan başlıyor?
Şöyle aslında bize, eee, dil açısından her yaştan talep geldiği için hem çocuk hem de olgun seviye olarak biz İngilizce, eee, eğitimi ver veriyoruz. Zaten burada ana sınıfı ya da kids çocuk gruplarımız var. Üniversiteye hazırlık dil kurslarımız var ve, eee, İngilizceyi, eee, günlük dil için öğrenmek için is- gelenler var. Speaking dersleri için ya da genel İngilizce ya da yurt dışı eğitimle devam etmek isteyenler için de var bizim, ııı, I E L T S kursumuz var. Aynı zamanda yüksek lisansa hazırlanan öğrencilerimiz için de Y D S, YÖKDİL kursları da veriyoruz aynı zamanda. Ki ayrıyeten de speaking derslerimiz de oluyor ve en önemlisi bir, eee, de Y D T bölümü öğrencilerimiz var. Onları da üniversiteye hazırlıyoruz.
Hocam pandemiden önce ve üç yıllık bir dershaneydi sanırım.
Hı hı.
E, bu üç yıl içerisinde pandemi öncesi süreç e, öğrenci nasıl ge- şu an e, öğrenci durumu hangi durumdadır?
Evet.
Yani pandeminin etkisi oldu mu öğrencilerin üzerinde? E,
Aslında şöyle, biz, eee, pandemi sürecinde bizim online altyapımız olduğu için önceden bunun eğitimini aldığımız için çok rahatlıkla bir online sürece geçiş yaptık. Tabii ki yüz yüze eğitimin, eee, verdiği tüm olanakları online vermese de biz, eee, online'da çok, ııı, disiplinli bir şekilde o dönemi yürüttük. Öğrencilerimize her birine güzel özel programlar hazırlandı. Her öğrencimizle her hafta, hatta haftada iki defa olacak şekilde rehberlik yapıldı. Online'ı en iyi avantajı nasıl çevirebiliriz? Öğrencilerimizin bu bakış açısını nasıl değiştirebiliriz? Rehberlikte bunu yaptık ve online'da onlara şunları söyledik. Evet, siz artık evdesiniz. Aslında zamanınız daha fazla dedik ve şöyle ki buraya gelip yolda zaman kaybetmeyeceksiniz ya da herhangi bir zaman kaybı olmayacak. İstediğiniz an biz sizin evlere gelmiş olacağız ve bu süreci nasıl avantaja çevirebiliriz? Bunlar üzerinde oluşturduk bakış açımızı ve onlara bu şekilde rehberlik yaptık. Hani online'ı biz sadece bu şekilde atlatmadık. Öğrencilerimiz için de her zaman yanlarındaydık zaten.
Hocam e, pandeminin öncesindeki ilgi nasıldı? Pandemi sonrasında öğrenci düşüşler oldu mu? E, şu an bir toparlama var mı?
Şöyle ki, e, biz pandemi sonrasında biraz bir, e, velilerimizde bir çekinme durumu oluştu. Acaba dershanelerde, e, hijyen ortamı ne kadar sağ-, sağlanıyor ya da bunun önlemi ne kadar alın-, e, alınabiliyor diye bir tereddütler vardı. İlk başta bir korkuyla yaklaşmalar oldu. Sadece, e, gelip sordular, evet devam ediyor musunuz eğitime? Ama şu son zamanlarda kayıtlarımız özellikle şu dönem için çok fazla artmaya başladı. Aslında biraz da şöyle bir şey, biz artık bu pandemiyle yaşamayı öğrendik bu süreçte ve e, öğren-, velilerimiz genelde şunu görüyorlar. Evet, buraya gelen öğrenciler evet, belli bir disiplin şeklinde buraya uyuyorlar. Belli haftalık hijyen temizliklerimiz falan yapılıyor ve maske takma zorunluluğumuz belli kurallar içerisinde olduğu için aslında bu işi disiplinli bir şekilde götürdüğümüz için veliler de artık bu duruma alışıp, e, daha buraya güvenli bir şekilde geliyorlar ve talepler şu an çok fazla artmaya başladı. Yani pandeminin ilk oluşmasından sonraki kısımla şu, şu kısım arasında çok fazla fark var.
Hocam, e, biliyorsunuz pandemi sürecinde birçok eleştirilerden, eğitim kurumlarına eleştirilerden biri de işte yüz yüze eğitimin olmaması, yüz yüze eğitimle pandemi dönemindeki işte online üzerinde yapılan eğitim. E, sizde yani hani daha önce işte pandemi olmadan öncekiyle ve pandemi sürecinde online üzerindeki eğitim e, çıkan sorunlar nelerdi ve öğrencilerin yüz yüze eğitimin e, eksikliğini görebildiniz mi kurumda?
Şu en önemli kısmı şudur aslında belki de öğretmen dersi anlattığında öğrencisiyle göz göze gelme kısmı çok önemli bir durumdur.
Aradaki fark.
Online'da, e, çünkü biraz şöyle bir durum oluyor. Bir bilgisayar üzerinden tüm sınıfı hakim olmak biraz daha sa- zor bir iştir. Evet, bunun yüz yüze farkı başkadır ya da burada yaptığımız rehberlik yan yanayken kısım başka. Biz sa- burada sadece İngilizce eğitim vermiyoruz. Aynı zamanda rehberlik bile uyguluyoruz. Hem aklı değil bir de kalbi de eğitmek önemlidir bu kısımda. Ve, e, bizim ergenlik çağından geçen öğrencilerimiz var, kids çocuk öğrencilerimiz var. Tabii ki bu yaş için, e, en önemli kısım yüz yüze eğitimi alabilmektir. Öğretmenin sıcaklığıyla vesaire daha iyi bir eğitim alabiliyorlar onlar. E, bu şekilde bir tabii ki de, e, kids grubu için ve, e, T Y T bizim üniversite Y D T kısımları, üniversite hazırlananlar için tabii ki de, e, yüz yüze eğitim tabii ki onlar için daha sağlıklı olacaktır. Çünkü öğretmenle birebir iletişim ki ergenlik döneminden geçen benim üniversite öğrencilerim bu süreçte, e, başarı oranı sağlasalar bile psikolojikmen biraz düşüş yaşayabiliyorlar. Biliyorsunuz hormonların verdiği duygusal durumlar vesairedir. Sürekli bir öğretmen rehberliğine ihtiyaç duyuyorlar. Bunları online'da sınıf ortamını sağlamak, evet daha sıcak bir ortam sağlamak zordur. Ama Y D S, YÖKDİL, bizim genel İngilizce kurslarımız aslında onlar için bir avantajdır. Çünkü bizim yetişkin gruplarıydı, çoğu da belki mezun grupları ya da üniversite öğrencilerimiz de onlar için buraya gelip gelmek biraz daha zaman kaybıdır. Onlar için aslında Daha iyi oldu ve şu süreçte bize şöyle talepler geliyor. Evet, artık yüz yüze eğitim veriyorsunuz ama biz online ders alabiliyor muyuz? Çünkü online artık aslında onlara bir kolaylık sağlıyor. Evet, online'ı biz yetişkinlerde sağlıklı bir şekilde yürütebiliriz ama lise çocuk grubunda, on sekiz yaş altı grubunda tabii ki de çok sağlıklı olmayan şu bazı kısımlarda hani rehberlik kısmında eksik kaldığımız kısımlar oluyordu. Yoksa dersimizi iyi bir şekilde işleyebiliyorduk.
Hocam başarı nasıldı? Yani yüz yüze eğitimle online eğitimin arasındaki bir başarı e, farkını görebildiniz mi bu süre zarfında?
Yani şunu ben gruplara ayırırsam dediğim gibi Y D S, genel İngilizce gruplarımda hiçbir yetişkinler grubumda ben sıkıntı yaşamadım.
Yetişkinlerden.
Ama evet, üniversite hazırlık, Y D T gruplarımda şöyle sürekli benim rehberliğimde olması gerektiği için bir başarı sorunu yaşadık. Ama bunun aktarmadan ziyade öğrencinin sürekli rehberliğe ihtiyaç duymasından kaynaklı. Öğrenci online'a alışmadığı bir süreçten geçti aslında. Online'a geçince bir bakış açısı vardı. Evet, bizim artık okula gidemiyoruz. Evet, bu yıl kötü bir talihsizlik başımıza geldi. Bu talihsizlikle biz tabii ki ne yapmalıyız? Ee, daha az çalışsak da zaten herkes çalışmıyor. Herkes bu talihsizlikten etkileniyor. Bir kere onun bakış açısı onlarda oluştuğu için bir çekinme oldu. Bir duraksama dönemine zorlu bir süreçten geçtik. Ee, ama tabii ki de yüz yüze eğitimde artık daha kontrollü olabiliyoruz. Ya da bizim e, Y D T dersimizde şey yap, Y D T bölümünde bizim her gün haftalık e, sabah dokuzda akşam sekize kadar kütüphane e, zorunluluğumuz var ders çalışma. Evet, bizim gözlerimiz önünde olunca haliyle bir artış daha sağlanabiliyor ama evde biliyorsunuz tek başımıza bunu kontrol etmemiz mümkün değil. Hatta biz online süreçte velilerimiz daha fazla iletişim kurmaya başladık. Çünkü velilerden kontrol istemeye başladık. Velilere bu kısımda çok iş düşüyordu. Sürekli onları online'da takip etmeleri gerekiyordu ya da biz ödevlendirmeler gönderiyorduk. Evet, öğrenciyle rehberlik yapıyoruz ama bize bir destekçi de aileydi bu konuda. Ailelere de çok iş düştü ve aileler de bu kısımda çok yoruldular açıkçası.
E, hocam İngilizce öğren- e, öğrenmek isteyen bir e, öğrenciden ziyade yani dil öğrenmek isteyen pratik olarak ne kadar sürede öğretebiliyorsunuz? Ve bu tür kurslarınız e, kaç ayda bir başlatıyorsunuz?
Şöyle aslında bizim genelde sınıflarımız V I P sınıf olduğu için böyle çok e, öğrenci talep ettiğinde biz beş kişiyle bile bir öğren-, e, sınıfı hemen açabiliyoruz. Zaten V I P sınıflar on kişilik oluyor. O yüzden talep olduğunda hemen der, sınıf açılabiliyor açıkçası. Çok bekleme, e, gibi bir ortam olmuyor. Dil şöyle açıkçası dili, e, ona soruyoruz aslında ne kadar ilerletmek istiyorsun? Günlük hayatta konuşmak istediğin bir dil mi? Ya da bir sınava mı hazırlanacaksın? Önce bir öğrencimizle konuşuyoruz. Dili neden öğrenmek istiyorsun sorusunu yöneltiyoruz. Ona göre alan belirliyoruz. Y D S'ye mi girmek istersin? Genel İngilizce mi? Ya da sadece konuşma, speaking dersi mi? Şeklinde önce konuşuyoruz ve hangi seviyeye gelmek istiyorsun? Sen kendini sadece tanıtmak istiyorsan, bir temel konu öğrenmek istiyorsan evet A birden başlayabilirsin. Daha da işte günlük hayatta daha sıkı bir şekilde rahat ifade etmek istiyorsan kendini A iki şeklinde bu şekilde ilerleyebiliyoruz.
Hocam ne kadar sürede pratikleştirebiliyorlar öğrenciler?
Yani A bir ve A iki alan öğrenci kendini artık rahatlıkla ifade edebiliyor. Yani bu da altı ayımızı alıyor bizim.
Altı ay.
Hı hı, evet.
Hocam dil nasıl öğrenilir? Yani dili nasıl öğretiyorsunuz? Bir e, hiç dil öğrenmemiş bir öğrenci geldiğinde veya onu gruplar e, pratik anlamda ne, neler yapıyorsunuz?
Çok Aslında bu çok klişeleşmiş bir sorudur. Güzel bir soru sordunuz. Dil nasıl öğrenilir? Aslında bunu, e, tüm öğrencilerim soruyor. Hocam ben dili öğrenemiyorum, bugüne kadar öğrenemedim, nasıl öğreneceğim, ne yapmalıyım sorusu var. Evet, biz dili öncelikle şunu soruyoruz. Eğer sen bir dili öğrenmek istiyorsan bunu için, e, teoriye bakmasın. Dil teoride öğrenilen bir şey değil. Dil maruz kalınarak, kullanılarak, pratik yapılarak öğrenecek bir şey, öğrenecek bir, e, yöntemdir ve biz kids sınıflarımızdan başladığımızda çocuklarla derslerimizde kesinlikle e, İngilizce, e, Türkçe konuşmak yasak. Hatta koridorda dahi öğretmenlerimiz asla onlarla Türkçe konuşmaz. Ve, e, bir yerden sonra öğrenci de kendini artık İngilizce konuşmak zorunda hissediyor. Çünkü ilk günler öğretmenim demeye başlar. İkinci gün bu öğretmen sadece İngilizce konuşuyor, bana teacher demeli. Çocuk bunun bilincine varıyor bir yerden sonra. Ve, e, dile maruz kaldığı için ilk cümlemi belki, e, başta ilk dersinde anlamıyor komutlarımızı. Ama ikinci, üçüncü dersinden sonra öğrenciye hiç çevirisini yapmadan öğrenci, e, ba-, göstererek, mimiklerle ya da çok zor kaldığımızda belki Türkçesini tahtaya yazma gereğinde belki bulunabiliriz ama genelde mimiklerle, ses tonlarıyla, hareketlerle ona kendi öğrenciye gösterdiğimizde öğrenci bunu bir yerden sonra anlıyor ve öğrenci maruz kaldığı için özellikle kids sınıfları çok çabuk dili kavrayabiliyor. Hem biliyorsunuz dört ile altı yaş arasındaki, e, öğrencilerin dil kabiliyeti daha, algı kabiliyeti daha yüksek oldukları için hem hızlı dönemden geçiyorlar hem de bir maruz kalmadan kaynaklı ve sadece speaking odaklı onlarla çalıştığımız için ve speaking'i de şöyle yapıyoruz. Öğrenciler sıkılmasın. Her hafta yeni bir topikle beraber yeni materyaller, yeni oyunlar şeklinde. Örneğin bir hava durumunu işleyeceksek onlarla güzel materyaller hazırlanır onlara. Öğrenci oyun oynadığını zannedip aslında orada dili öğreniyor ve en önemlisi bizde olay dili sevdirmekte. Dili öğrenci nasıl sevmeye başlayabilir? Ee, ya da Y D T öğrencilerin çok sıkıldığı bir dönemde, e, reading yapmaktan sıkılıyorlar. Peki onlara ne yapabiliriz? Çok güzel ilgi alanlarına göre bir çeviri yöneltebiliyoruz. Ya da bugün hadi bir sinema etkinliği yapalım sizlerle. Altyazılı bir güzel bir film izleyebiliriz İngilizce. Hem orada hem güzel bir aktivite yapmış olabiliyorlar hem de, e, dillerini de geliştiriyorlar. Amacımız bir işi sevdirerek aslında bunu yaptırmak biraz da. Ve, e, en önemlisi de bunların, e, maruz kalmaları lazım.
E, hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, şöyle ki bizim kurumumuz, e, beş yıldır mevcut olan bir kurum. E, ana şubemiz ofis şubemiz ve üç yıldır burada eğitim görülmeye başladı. E, ve sayımız bu yıl gitgide artıyor çünkü EnglishAdress artık her yerde, e, EnglishAdress artık her yerde konuşulmaya başladı. Tanınan bir dershane kendileri ve, e, biz genelde çok reklam yapma gereğinde bulunmuyoruz. Çünkü zaten bizim, e, en büyük reklamımız şu oluyor. Velilerimiz geliyor, çok memnun kalıyorlar ve memnun kalıp, e, evet ben sizi bir arkadaşıma yönlendirdim, bir komşuma yönlendirdim şeklinde geliyorlar. Yeni bir veli geldiğinde şey oluyor, genelde biz sizi, e,
Başka hangi ilde var?
Evet, e, şu anda Van ve, e, Mardin'de de şubemizi açtık. Orada da artık mevcut.
Şubeli.
Batı gündemi olarak teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz sorularınız için.
Bize teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.